Burada doğdum, burada büyüdüm.
Dayı ne işle meşgulsün? Geçimini nasıl ikame ettiriyorsun? Devam ettiriyorsun?
Hesaplayamadığın, tahmin etmediğin kanallardan. Ben de bilemem yani. Şimdi bu mesela bugün simit, peynir geldi. Ben bunu planlayarak yaptığım bir şey değil. Ya zengin günah biriktiriyor kendine. Ben öyle görüyorum yani, bu bir şey yapıyor, stokluyor. Yetimin hakkını saklıyor, vermiyor, biriktiriyor. Halbuki Allah ona ikram etti. O da dağıtması lazım, ikram etmesi lazım. Öyle nice Karunlar yok oldu gitti. Nice öyle zenginler birikti, malıyla beraber yerin dibine geçti. İsviçre bile hala malıyla beraber yerin dibine geçeceği yakın yani. Ya insan yetinirse suyla, kuru ekmekle idare eder. Fakat bu rızık değişmez. Allah herkese nimetlerini öyle veya şöyle gönderiyor bu. Bugün öyle insanlar var ki çok malı var, mülkü var ama yiyemiyor. Bir hastalığı var, bir sıhhati bozulmuş. Yiyemiyor ama öyle fakirler var ki de onlar da hiç ummadığı yerlerden gelen nimetlerle geçiniyor. İşte Allah'ın dini. İnsanları bırak, kural koymamaları lazım. İnsanları serbest bırakmaları lazım. Burada adaletin zaman üst tabaka nasıl yaşıyor? Alt tabakanda aynı şartlar olması lazım. Yani bugün bakıyorsun bir çöpçünün yaptığı işle aldığı maaşla bir yöneticinin aldığı şey aynı mı? Yani burada çok zulüm var yani burada bir haksızlık var. Bu kural koyanlar.
Kime göre?
Kime göre kural koyuyor? Kendi çıkarlarına göre. Ne adaleti? Bütün kanunlar adaletsizliktir yani bu. Kur'an geçerli olan Allah'ın herkese verdiği özgürlük. Bu sınırlar yalan. Bu sistemde, kast sistemleri. Yani insan içeriden de beslenir, gönülden de beslenir, dışarıdan da beslenir. Allah yani insanı içeriden de, iç aleminden de nimet gönderir, dış aleminden de yoktan yaratan ilahımız yoktan yaratıyor. Yani konu o değil. Kur'an-ı Kerim okursanız gelen şeyler, nebiler, resuller hiç kimseden bir yemek, ekmek, maaş hiçbir şey istememiş, almamış.
Yani Allah'tan gelen bir nimet yani. Nereden geliyor? Allah'tan geliyor. Öyle veya şöyle. Kuşlar havada nasıl geçiniyor? Yani 9 zebaninin dünyaya intikal ettiğini gösteriyor. Ve bundan sonra ikinci, üçüncü ve dördüncü dalgalar var. Bunlar da diğer mürdefin ve melekülleri. Yani mikro alemde bir iç aleminde, mikro alemde bir mikrop kırılacak, pozitif hücreler, yapıcı hücrelerin egemenliği başlayacak. Ondan sonra bedenler kemale erecek. Yani bu biyolojik ve bilimsel bir. Bunlar Allah'a savaş açmışlardı. Allah da onlara bu melekülleri gönderdi. Bu meleküller zebaniler. Koronavirüs 19 zebanileri küffarı bir daha nakavt edecek ve onlar yok olup gidecekler. Ve tekrar bir başlangıç, bu bir milat. Gençler şanslı insanlar. Gençler daha kirlenmemiş bu yeni nesil, hele bizim gençlerimiz kaçıncı jenerasyon, kaç tane bizden evvelkilerden sonra gelenler, bunlar artık bu şeyleri, bu şartları, bu kuralları kabul etmez. Yani gençlerin inancı daha açık. Yaşlanmış, müzmin mikroba tabi olmuş o yaşlı kaşarlar maalesef gidici. Çok az kalacak. Kalan yaşlılar nadir insanlar olacak. Çünkü onlar koronavirüse ve pozitif bir hayata zaten kimyası hazır. Ama kimyası negatifse bunların durumu daha tehlikeli. Bence negatifler daha tehlikeli. Bu 2021 yılında pozitif koroner insanlar mübarek insanlar olacak. En değerli insanlar bunlar olacak. Çünkü bu yağış devam ediyor. Bu semadan gelen kron tacı kök hücrelere yerleşiyor. Pozitif, negatif kritikleri çıkacak. İnsanlar ayrılıyor. Pozitifler, negatifler. Şimdi korona dediğin zaman kelimenin, sözcüğün çekimine bakacaksın. Bu kron, kronik, kron, koroner tabaka. Sende mesela koroner tabaka var. Bu koroner tabakadan bu simetrik bir halka, bir insanın kök hücresine gelen bir taştır. Tacı. Kök hücrenin tacıdır. Dünya Sağlık Örgütü'nün dünya milletlere bastığı mikroplar, aşılar Bunlar daha tehlikeli. Senin öbür asıl varlığını, pozitif tarafını öldüren virüslere, mikroplara yol veriyorsun. Ve seni mikroplara esir ediyorsun. Sonra da bu korkuyla eve eve kapat, ne geldi şu geldi. Seni bir de doğru kelimeye düşman etmeye çalışıyor kefere. Kron, kron diyor, kron.